Konu bölünebilme. Sayfa altmış yedi, test üç, soru on. Bir A tam sayısı on iki ile tam bölünebildiğine göre aşağıdakilerden hangisi tek sayı olabilir? A sayısı on iki ile tam bölünebildiğine göre A sayısı ne olur arkadaşlar? on ikinin katı olur. Yani biz A sayısına on iki x diyebiliriz. Daha sonra gelip her şıkta yerine yazdığımızda, yani A seçeneğinde on iki x bölü iki dediğimizde sonuç altı x'e eşit. Yani buradaki x sayısı tek de olsa çift de olsa çarpımı önündeki katsayısı çift olduğundan dolayı sonuç nedir arkadaşlar? Bir çift sayıdır. Peki B seçeneğinde A bölü üç, A'yı yerine yazdığımızda on iki x bölü üç, yine sonuç neye eşit olur arkadaşlar? dört x'e, yani x tek de olsa çift de olsa katsayısı çift olduğu için sonuç yine nasıl bir sayıdır arkadaşlar? Çift sayı. C seçeneğini incelediğimizde on iki x bölü dört eşittir nedir arkadaşlar? üç x. Katsayısı tek sayı olduğu için, yani x'in tek olduğu durumda sonuç ne olabilir arkadaşlar? Bir tek sayı olabilir. Dolayısıyla doğru yanıt ne diyoruz? C diyoruz.